Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim meslekte en büyük problemlerden birisi de uyku. Bazen öyle bir zaman oluyor ki insan varacağı yere böyle 10 kilometre kala artık yorgun, bitkin, gözlerini açamıyor. Yolda halüsinasyon görmeler, ağaçları insan zannetmeler. Uykusuz olduğu zaman gerçekten yola devam etmeye gerek yok. Geçen akşam İstanbul'dan geliyorum. 2 gün boyunca hiç uyumadan İstanbul'a gittim geldim. Yani ara ara kısa kısa 1-2 saatlik uykular. Neyse, Düzce'de oturuyorum ben. Adapazarı'na doğru artık böyle iyice uyku bastırmaya başladı. Adapazarı'ndan sonra artık tabelaları saymaya başladım ben de. Adapazarı, Akyazı, Hendek dedim. Hendek'te artık öyle bir uyku bastırdı ki. Benim ev de Hendek'ten normalde 30 kilometre. Ama artık öyle bir uyku bastırdı, öyle bir uyku bastırdı ki daha böyle gaza dokunacak halim kalmadı. Hatta bir ara baktım arabanın hızı böyle 40'a 50'lere düşmüş. O derece bitik bir hale geldim. Hiç kendimi riske atmadım. Park shop'a yanaştım. Yattım, uyudum. O ara bir 4 saatte uyku uyumuşum. Uyandım, bastım, geldim eve. Yani halbuki eve gelmeme 30 kilometre var. Bir şekilde gelsem gelirim, elimi yüzümü yıkasam. İşte ne bileyim o ara bir şeyler yapsak geliriz ama riske atmaya gerek yok. Ne kendimi ne de başka birisini hiçbir şekilde o konuda riske atmam. Uykum varsa çeker uyurum. Gidebiliyorsam gidebildiğim kadar giderim. Yani eve 10 kilometre bile kalsa yolda o halüsinasyonu görmeye başladıysam kesinlikle yola devam etmem. Yani olması gereken de bu. Hiçbir şey canımızdan kıymetli, sevdiklerimizden kıymetli değil. Ne kendim o acıyı çekerim ne de o acıyı haberi eve yollarım. Cümleten hayırlı işler.